Yeni bir video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizbank kredi kartı temassız özelliği açma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Denizbank kredi kartında mobil bankacılıkta temassız özelliği açma bölümüne, yani kart ayarları bölümüne tıklayın. Temassız kart ayarı bölümünden Denizbank kredi kartının temassız özelliğini açabilirsiniz. Temassız özelliğin açılması aslında Denizbank kredi kartının yapılacak işlemlerle alakalı olacaktır. Denizbank kredi kartında temassız özelliği açmak istiyorsanız bu özelliğin de kart bakımından kullanılıyor olması gerekiyordur. Yani Denizbank kredi kartının temassız özelliğinde bulunması gerekiyor. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Denizbank kredi kartı temassız özelliği açma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.